Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Audacity'de ses güzelleştirme nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada kesin olarak çekmiş olduğum diğer iki videoya bakmayı unutmayınız. Diğeri OBS nasıl kullanılır, diğeri ise GTA 5 nasıl hızlı indirilir. Bu arada arkadaşlar videoyu kesinlikle dikkatli izleyiniz. Dikkatli izlemedikten sonra herhangi bir yeri kaçırırsanız sesiniz tam olmaz, güzel olmaz arkadaşlar. Tamı tamına izlemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle tam tamına videonun sonuna kadar izleyiniz. O zaman isterseniz hemen geçelim. İlk olarak kesinlikle Audacity'yi indiriyoruz arkadaşlar. Bir sürü site var. Yani hepsi neredeyse güvenilir. Hiç sorun yapmadan direkt indirebilirsiniz. Size tavsiye olarak arkadaşlar Audacity'nin ne alt sürümü ne de üst sürümünü tavsiye etmiyorum. En üst sürümün bir iki tık altını indirmeyi deneyiniz arkadaşlar. Bulabilirsiniz onları. Onları kesinlikle indiriniz. Alt sürümlerde, çünkü en alt sürümlerde bazı özellikleri yok. Şurada çıkacak özelliklerden bazıları yok. Ben de bilmiyorum arkadaşlar, sizde olmayabilir. En üst sürümünde de bazı bir iki tık özellikleri çıkmadı. Kullanmış olduğum en iyi özelliklerden biri çıkmadı arkadaşlar. Onları kesin olarak orta seviyelerdeki sürümleri indirmeyi deneyiniz. Ben de olmadı bilmiyorum arkadaşlar. Sizde en üst sürümler olabilir en üst sürümde. En alt sürümde kesin olarak herkeste yok. En alt sürümde bildiğiniz gibi diğer özellikler gidiyor. Neyse hemen tavsiyemi verdikten sonra hemen başlayalım. Hemen buradan deneme alacağım hemen. Deniyoruz. 1 2 3 ses deneme. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada aldıktan sonra bir dinleyelim. 1 2 3 ses deneme. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkada çok çok da olmasa gürültülü bir cızırtı var. Bu da tabi sizin ses kaydınıza zarar veriyor. Yani çok rahatsız edici bir gürültü var. Bu arada kullanmış olduğum mikrofon arkadaşlar 30 liralık mikrofon. Yani pek bir şey beklemeyiniz fakat en üst şeyine kadar deneyeceğiz. Diğer üst seviyeler mikrofonda tek sadece gürültü azaltsanız hiç ses güzelleştirmeye gerek yok. Çünkü bayağı bir kaliteli mikrofonlar şey yapmıyor.
Biz burada hem gürültümüzü azaltacağız, onu göstereceğim, hem de sesimizi ne kadar güzelleştirebileceğiz 30 lira mikrofonda onu göstereceğim. Hemen buradan başlayalım gürültü azaltmaya. Şuradan hemen bir yeri seçiyoruz arkadaşlar. Boş bir yeri seçiniz. Bu arada şuradan şeyi unutmayınız. Düşük mikrofonlarda kesinlikle burayı en üst seviyeye çekmeyin. En üstün bir tık altlarına 90'lara çekiniz. Çünkü mikrofonunuzun tamamını kullanmanıza yarayacak. Diğer üst seviye mikrofonlarda tabii ki de böyle alt şeylerde de zaten işe yarayacaktır. Biz böyle alt şeyleri çektiğimiz zaman sesimiz çok az çıkacaktır. Üst şeyleri çekmemiz lazım. Bu sefer de zaten cızırtının sebebi en üst şeyde kullandığımız. Bura zaten kendi sesiniz dinlemeniz aracılığıyla fark etmez. Neyse, biz burayı seçiyoruz arkadaşlar. Burayı boş bir yeri seçiyoruz. Seçtikten sonra etkilere giriyoruz. Buradan gürültü azaltma. Buradan arkadaşlar şurayı hemen ayarlıyoruz. 5 değil burası. Burayı 12 yapın. Burası zaten ayarlıdır. Burayı dokunmanıza gerek yok. DS'de benim gibi yapabilirsiniz. 6 6 0 0 ile 3 yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan gürültü profilini getiriyoruz. Gürültü profilini getirdikten sonra buraya çift tıklıyoruz. CTRL A'da yapabilirsiniz kısa yoldan. Etkilere giriyoruz arkadaşlar. Etkilerden gürültü azaltma tekrardan buradan tamama tıkladıktan sonra etkiledi zaten. Video süremiz, sesimiz kısa olduğu için hemen yapıyor arkadaşlar. 1 2 3 ses deneme. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çok bir tık cızırtı var. Çok az bir cızırtı var. Fakat şimdi onu ayarlamayacağım. Neden? Şimdi sesimizi güzelleştirmeyi göstereceğim. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Unutmayınız yani kesinlikle. Hemen buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Kesinlikle ilk başta burayı hepsini seçiyoruz. Çift tıklayıp ya da CTRL A ile. Buradan etkiler giriyoruz tekrardan etkilere. Buradan bu arada arkadaşlar yavaş anlatıyorum. Şimdi şey yapmayın. Lan bu kadar yavaş mı anlatır diye. Yavaş yavaş hiç bilmediğiniz için yavaş yavaş gösteriyorum. Yoksa ben buradan hıp hızlı yapıp serice yapıp hemen videomu editliyorum. Buradan normalleştir. Siz de böyle yavaş yavaş alıştıktan sonra hızlı hızlı yaparsınız. Buradan normalleştire giriyoruz. Buradan kesinlikle ikisinin tikli olmasını özen gösterin. Olsun yani. Burayı da -1 yapın arkadaşlar.
Tamam'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir anda arttı. Bir deneyelim. 1 2 3 ses deneme. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir arttı. Tabii ki gürültü de fazlalaştı. Neyse biz devam ediyoruz. Daha işimiz bitmedi. Etkilerden buraya sıkıştırıcıya gidiyoruz arkadaşlar. Sıkıştırıcıdan arkadaşlar burası kaç olur bilmiyorum, şu an unuttum. 15 ile 10, burası 15, burası da 30 falan olabilir. Siz bunları kesin olarak artırın ve benim gibi eksi 40 ve eksi 20'ye kesin olarak çekin. Bunu da unutmayınız. Buralarda kesinlikle dokunmayınız arkadaşlar. Tabi bilmiyorsanız dokunmayınız. Tamama gidiyoruz. Buradan tekrardan bir artış oldu gördüğünüz gibi. Fakat işimiz daha bitmedi. Burası seçili olduğu halde çift tıklayıp CTRL'de tekrardan dediğim gibi CTRL ile ya da çift tıklayıp etkilere giriyoruz. Buradan dengele. İşte arkadaşlar mesela en alt sürümünde bu dengele yok. Dengele yok arkadaşlar. En üst sürümünde de başka bir low pass filter denilen bir özellik yok arkadaşlar. Neyse. Hemen buradan dengeleye giriyoruz. Dengeleden ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan Bass Boost'a tıklıyoruz. Bass Boost'a tıkladıktan sonra kesinlikle buralara hiç dokunmayınız bile. Şuralara falan hiç dokunmayınız. Tamama gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bir tık daha arttı. Tabii ki gürültüyü de görüyorsunuz arkadaşlar, şu nokta nokta tırtıklı yerlere. Buralar çok gürültülü. Neyse, etkilerden daha işimiz bitmedi. Oralarda düzelteceğiz. Dengeleden tekrardan dengeleye giriyoruz bu arada. Buradan Bass Boost'u seçmedik. Buradan hemen Treble Boost'u seçiyoruz tekrardan ve tamama tıklıyoruz. Tekrardan bir artış görüldü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrardan bir artış görüldü. Tekrardan arkadaşlar en son olarak buradan normalleştire tıklıyoruz. Seçili olmuş dediğimiz gibi. Buradan normalleştire giriyoruz ve sesimizi normal bir şekilde biraz azaltıyoruz. Biraz dinleyelim şimdi. 1 2 3 ses deneme. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir ses, bayağı bir gürültü var. Tabii ki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen buradan tekrardan şurayı seçiyoruz. Boş bir yeri seçtikten sonra etkilere giriyoruz arkadaşlar. Gürültü azaltma. Buradan 12 idi. Biraz 15 çekelim. Çünkü gürültümüz biraz fazla. Gürültü profilini getir. Çift tıklıyoruz. Hemen etkiler, gürültü azaltma. Tamamı tıklıyoruz. Şu an kayboldu. Biraz olsa kayboldu. Bunu deneyerek yapacağım. Bekleyin. Dinleyin. 1 2 3 ses deneme.
Şuraya dönün.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi de arkadaşlar birazcık arkada böyle yankı gibi bir ses var. Onu ne yapıyoruz arkadaşlar? Onu deneyerek yaptığım için tabii ki mikrofonumdan kaynaklı CTRL-Z yapıp, çünkü biraz fazla yaptık. Burayı tekrardan seçiyoruz. Etkiler, gürültü azaltma. Burayı 12 yapalım biz. Gürültü profilini getir. Çift tıklayıp etkiler, gürültü azaltma. Tamam. Şimdi olur mu olmaz mı bir deneyelim. 1 2 3 ses deneme. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En azından arkadaşlar ilkinden daha iyi oldu. Siz de böyle deneyerek yapabilirsiniz. Demiş olduğum gibi arkadaşlar, tabii ki de mikrofon fark ediyor. Onu kesinlikle unutmayınız. Ben biraz da olsa kötü mikrofonları güzelleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Videomuz böyleydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olup ve bu videomuza like atmayı unutmayınız. Diğer videolarımıza da bakmayı unutmayınız. Orada da çok tavsiyeli ve işinize yarayacak videolarımız bulunmaktadır. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.